Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Selami Öztürk asıl mesleği avukatlık ama Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdiği yıldan itibaren ki hemen hemen 40 yıl aşkın bir süredir Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'na kaydolan, onun yönetim kademelerinde çalışan, İstanbul İl Genel Meclisi'nde, Kadıköy Belediyesi'nin kuruluşunda Belediye Meclisi'nde, daha sonra başkan vekili olarak görev yapan, 3 dönemde de belediye başkanlığı yapan eski bir avukat, öyle diyeyim. Aslında bakarsanız baroya kaydım devam ediyor ama 1989 yılından beri avukatlık yapmıyorum. Eşim devam ediyor. İki çocuğum var. Biri avukat, biri mimar. Büyük oğlumun bir kızı var. Dolayısıyla torun sahibiyim şu anda. Ve uzun yıllardan beri de Kadıköy'de oturuyorum. Kadıköy'lerle böyle haşır neşir özdeşmiş bir Kadıköylü diyebilirsiniz benim için işin doğrusu.
Kadıköy'ü 3 dönemdir yönetiyorsunuz. Kadıköy'ün 2010'lu yıllarını yönetmeye de adaysınız. 2010'lu yıllarda nasıl bir Kadıköy hayal ediyorsunuz?
Aslına bakarsanız biz göreve geldiğimiz günden itibaren hep hayal kurmaya başlamıştık. Görmeden Kadıköy'le ilgili hayallerimiz vardı. O hayallerimiz şuydu. Yani Kadıköylüler Kadıköy'de yaşasın. Kültürü, sanatı, yaşamı Kadıköy'de olsun. Çünkü burası bir yaşam bölgesi. Biz göreve gelmeden önce Kadıköy'lerin büyük bölümü sanatçısı sanatını sergilemek üzere İstanbul yakasına geçiyordu. İzleyicinin büyük bölümü de buradan karşıya gidiyordu. Fakat bu 15 yıllık süreç içerisinde Kadıköy'de bu alanlar çoğaldı. Örneğin işte bir elin parmakları kadar sinema salonu yokken şu anda sayamayacağımız kadar çok sinema salonumuz var. Galerilerimiz yoktu. Resim galerimiz hiç yoktu hemen hemen. Şimdi özel galeriler ve belediyemizin galerileri başta olmak üzere hemen hemen her sokakta, her caddede galeriler dolu. Kültür merkezleri bir tane yokken şu anda birçok kültür merkezimiz var. Yine özel tiyatroları aldığınız zaman onlar aynı şekilde. Yani sanatın, kültürün, sporun hangi dalına giderseniz gidin Kadıköy adeta bir merkez haline geldi. Yaşamda da öyle. Şimdi Bağdat Caddesi 24 saat yaşayan kafeleriyle, lokantalarıyla ve mağazalarıyla yaşayan bir cadde. Şimdi Kadıköy'ler evvelce iyi yemek yemeye dahi karşıya giderlerdi. Şimdi ona da gitmiyorlar. Ne olsun? Değişiklik olsun diye gidiyor. Bunlar hep bizim hayalimizdi. Kadıköy'ü Kadıköy'de yaşatmak, onları burada mutlu etmek, onları burada ağırlamak hep hayalimizdi ve bunlar gerçek olmaya başladı. Şimdi bunların yanı sıra örneğin bir Caddebostan Kültür Merkezi, bir Süreyya Operası. Yani hiçbir yerde olmayan şeyler bunlar aslına bakarsanız. Ve Kadıköy'ler bunları dolu dolu kullanıyor. Tabii hep hayal kuruyor ama bizim hayallerimiz aslına bakarsanız tek başına benim veya ekip arkadaşımın hayali değil bunlar.
Başta belki biz bir şeyler kurgulamaya çalıştık ama asıl hayali kuran Kadıköylüler oldu. Yani bize eleştirileriyle, özlem duydukları işlerin neler olduğunu anlatarak, bize elektronik mektuplar göndererek, fakslar göndererek bize yön verdiler yıllardır. Kadıköy'ler hep böyle gitti. Biz onlara böyle yetişmeye çalıştık. O farkı bir türlü kapatamıyoruz ama bundan da mutluyuz çünkü gerçekten her geçen yıl onların büyük katkısıyla Kadıköy'e önemli hizmetler ve katkılar sağlıyoruz.
Ataşehir'in ve bazı mahallelerin ayrılmasıyla hem Kadıköy hem de Kadıköy Belediyesi yeni dönemde küçülecek. Yeni dönemdeki belediyecilik nasıl bir belediyecilik olacak?
Tabii bakınız, her geçen gün ve her geçen yıl ve her geçen dönem bir önceki döneme benzememesi lazım. Eğer benziyorsa yerinize sayıyorsanız başarılı değilsiniz şimdi doğrusu. Yani idari maslahat bizim defterimizde yok. Her geçen gününüz bir gün öncesinden daha başarılı, daha farklı, daha değişik olacak. Şimdi örneğin Kadıköy'deki parklar 5 yıl önceki, 10 yıl önceki parklar mı? 10 yıl önce biz yeşil alanları düzenlerdik, ağaçlar dikerdik, bir oyun grubu koyardık, olurdu park. Ama şimdi öyle değil. Şimdi yürüyüş pistleri tartan pist oluyor. Şimdi yeşil alanlarda çocuk oyun grupları yaş gruplarına göre ayrılmaya başladı. Altları komple o plastik ve tartan malzemeyle kaplanıyor. Şimdi geçiyorsunuz işte yürüyüş pistleri tartan pisti olduğu gibi büyükler için bu sefer jimnastik aletleri konmaya başladı. Gençler için basket sahaları, voleybol sahaları konmaya başlandı. Yine parka gelen insanların günlük ihtiyaçlarını gidermesi, oturup işte bir gazete okuyabilecek, bir çay içebilecek alanları oluşmaya başladı. Ve Koşuyolu'nda ilk örneğini verdiğimiz işte mahalle evi örgütlenmesiyle parkın yanında bir de mahalle evi oluşturduk. Mahallenin sorunlarının tartışıldığı, belli yaş gruplarının gelip orada dinlendiği, sorunlarını konuştuğu, sağlık kontrollerinin yapıldığı merkezler elde etmeye başladık. Dolayısıyla Kadıköy'de her şey daha çağdaş, daha ileri bir seviyeye taşındı. Bu da Kadıköy'lerin daha çok büyük katılımıyla oluyor. Dolayısıyla Kadıköy önümüzdeki dönemde butik Kadıköy dediğimiz, özel hizmet dediğimiz veya kupon hizmet dediğimiz bir yapıya kavuşacak. Ataşehir ayrıldı. Daha küçük bir nüfusa sahip kaldık. Şimdi biz bunu uygulamada belli yerlerde yapıyorduk. Yurttaşa sorup mahallenize ne istiyorsunuz? Örneğin çarşı projesinde çarşı esnafını toplamıştık. Çarşı nasıl yapılsın? Proje yürürken veya daha yapılırken 3-4 toplantı yapıldı. Proje yürürken mesela toplantılar yapıldı. İşte elektrik aksamında neler kullanalım? Asma mı kullanalım, direk mi kullanalım, gergi mi kullanalım? Bütün bunları tartıştık. En ince detayına kadar. Şimdi bunu indirgeyeceğiz mahallede sokağa. Örneğin siz Selvi Sokak'ta oturuyorsunuz. Bir gün sizi Selvi Sokak'taki çay içmeye çağıracağız. Diyeceğiz ki biz Selvi Sokağı yenilemek istiyoruz. Bahçe duvarlarınızı, kaldırımlarınızı, otomobil geçiş alanlarınızı komple yeşiliyle beraber yenilemek istiyoruz. Hatta bahçelerinize gerekirse yardımcı olalım. Ve orada bir proje ortaya çıkaracağız sizin katkılarınızla beraber. O zaman kaldırıma hangi taşı kullanacağına o bölgede oturanlar karar verecekler. Sokağınıza hangi ağaçlar dikilecek? Manolya mı? Çam mı? Çınar mı? Hangisi dikilecek? Siz karar vereceksiniz. Dolayısıyla kentlerin katılımıyla bunlar yapıldığı zaman da inanıyorum ki daha hoşlarına gidecek. Zaten biz o parayı oraya harcıyoruz. Bunlar sizin paralarınız. Biz aracıyız aslına bakarsanız. O bakımdan karar verici sizler, uygulayıcı bizler olmalıyız. Sizler de bizi iyi denetlemelisiniz ki bunları daha hesaplı, daha iyi, daha kaliteli yaptıralım.
Siz de uzun zamandır Kadıköy'de oturuyorsunuz. Bir Kadıköylüsünüz. Kadıköy'ün hayatınızdaki yeri nedir? Kaç yıldır Kadıköy'de yaşıyorsunuz?
Ben 1960'lı yıllarda, demek ki ortaokula ben son sınıftayken İstanbul'a geldim ve o gün bugündür İstanbul'dayım. Yani doğmadım burada ama Kadıköylüyüm diyebilirim. Kadıköy'den daha karşıya geçerken önceki yıllarımda nedense başım ağrırdı. Yani bu sadece benim duygum değil, birçok Kadıköylü duygusu. Vapurla karşıya geçmek ayrı bir zevkti ama Kadıköy'e dönüş inanılmaz güzeldir. Çünkü Kadıköy'e geldiğinizde rahat bir oh çekersiniz. Farklı bir yere geldiğinizi hissedersiniz. Hele son yıllarda bu daha çok oldu. Kadıköy'ün insan profili bir kere çok farklı. Kadıköy çok farklı bir ilçe olmaya başladı. Önde giden cazibe merkezi bir ilçe. Dolayısıyla Kadıköy birçok Kadıköy'ün olduğu gibi benim de aşkım aslına bakarsanız. Ve Kadıköy'de belediye başkanlığını belki de bu kadar uzun süre yapmak istememin temellerinden bir tanesi bu sevgim benim. Yoksa herkesin bildiği gibi belediye başkanlığından sonra siyasetin belli kademelerinde farklı yerlerde belki işte daha üst görevlerde çalışmak da vardı. Ama benim için en üst görev, en iyi görev, en zevk duyduğum görev, en mutlu olduğum görev Kadıköy ve Kadıköy'lere hizmet etmekti. Çünkü Kadıköy'lerde gerçekten nerede beni görüyorlarsa mutlu ediyorlar. Ben, ailem, çocuklarım Kadıköy'lere hizmet etmekten, Kadıköy'ü izlemekten büyük zevk alıyoruz. Dolayısıyla bizim Kadıköy aşkımız hep devam edecek.
Sizin bir de Fenerbahçe aşkınız olduğunu biliyoruz. Biraz da ondan bahseder misiniz?
Evet, o aşk bu Kadıköy'ün içerisinde olan bir aşk. Kadıköy'le beraber. Çünkü Fenerbahçe Kadıköy'ün takımı, bizim mahallemizin takımı. Öyle olunca da tabii Kadıköy'ü bu kadar seven ve Kadıköy'de yaşayan birisinin Fenerbahçe gibi ulusal ve uluslararası çapta ün yapmış ve yine ta Kurtuluş Savaşı'ndan beri ülkenin kuruluşuna katkı vermiş bir kulübe İlgisiz kalması mümkün değil insanın. Yani burada kim olursa olsun belediye başkanı Fenerbahçe Kulübü'ne ilgi duymak, yardım etmek, onun başarılı olmasını sağlayıcı çaba harcamak görevi vardır. Ben Fenerbahçe Kulübü'ne bu anlamda biraz yardımcı olabildiysem kendimi çok mutlu hissederim, mutlu addederim. Kaldı ki diğer kulüplerimizin de Kadıköy'de ne tip sıkıntılar olsa onlara yardımcı oluyorum. Ama Fenerbahçe dediğim gibi Kadıköy'ün takımı, Kadıköy aşkımızın bir parçası da Fenerbahçe'dir.
Selami Öztürk özel hayatında nasıl biridir? Heyecanlı mı, neşeli mi, sinirli mi? Siz nasıl tanımlıyorsunuz Selami Öztürk'ü?
Ben Selami Öztürk'ü biraz daha sakin tanımlıyorum. Yani dinlemesini bilen ve çok hızlı tepki vermeyen bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu kendimi belki de bu yönde eğitiyorum. Çünkü hayat hep bir eğitim bitmiyor. Bu yönde daha çok kendimi motive ediyorum beyinsel olarak da. Ve bunu çok yaptığımı da düşünüyorum. Çevremden de çok sakinsin, işte çok iyi dinleyebiliyorsun da. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama iş arkadaşlarım benim huysuz birisi olduğumu <laughs> söylüyorlar. Yani bazen çok tepki verdiğimi ama iş koşulları içerisinde duygusallığa hiç yerim olmadığını söylüyorlar. Onlar da farklı şeyler. Çünkü gerçekten işte başarısızlığı, hatayı çok çabuk kabul edebilen bir yapıya sahip değilim. Her gün farklı şeyler istiyorum. Her gün ben kendimi yenilediğim gibi ekip arkadaşlarımın kendisini yenilemesini, bir adım daha ileriye gitmesini istiyorum. Çünkü bunu yapmadığınız takdirde Kadıköy'le yetişme şansınız yok. Aradaki fark çok açılıyor. Böyle olunca da bütün başarının ve başarısızlığın simgelendiği kişi olarak en çok tepki veren ve en çok çalışan, en çok koşan siz olmak zorundasınız. Öyle olunca da bazen huysuz da olabiliyor demek ki.
Sizi en çok gururlandıran hizmetleriniz nelerdir?
Evet, 15 yıllık dönem içerisinde birçok park, kültür merkezi, işte içinde bulunduğumuz bina dahil olmak üzere, nikah salonları olmak üzere birçok eser meydana geldi. Fakat bunlar içerisinde beni en çok mutlu eden ve hepsinden ayrı olarak düşündüğüm tek bir yer var. O da Süreyya Operası. Süreyya Operası benim bu 15 yıllık yöneticilik hayatımın incisidir. Aynı zamanda Kadıköy'ün incisidir. Çünkü opera aynı zamanda Kadıköy'ün gelmiş olduğu medeni seviyenin en iyi göstergesidir. Bildiğiniz gibi Ulu Önder Atatürk de dünya klasiklerini getirmişti daha o dönemde. Tiyatrolar ve opera araştırmaya başlamıştı. Şimdi operanın Kadıköy'de, sadece İstanbul'da tek operanın Kadıköy'de bulunmasından biz İstanbul ve Türkiye adına üzüntü duyarken Kadıköylüler adına gurur duyuyoruz. O Türkiye'nin incisi, Kadıköy incisi benim de hayatımın incisidir.
Sanırım bir de ilkokul öğrencilerine yönelik bir diş sağlığı projeniz var. Biraz da bundan bahseder misiniz? Tamamen ücretsiz olduğunu biliyoruz.
Evet, bu proje aslına bakarsanız İsviçre'de küçük çapta uygulanan bir projeydi. İlkokul öğrencilerinin tamamı belli dönemlerde belli merkezlere alınıyor. Taramadan sonra da diş sağlığı yerinde olmayanlara o ücret, sağlık ücretsiz olarak veriliyordu. Biz Kadıköy'e döndüğümüzde bunu uygulamak istedik fakat baktık ki orada 3000 çocuk var, bizde 78.000 çocuk vardı. Öyle olunca projeyi bir yıl kadar etüt ettik ve sonunda uygulamaya karar verdik. Çünkü ne para harcarırsa harcansın 78.000 kızımızın, erkeğimizin 15 yaşına geldikleri zaman sağlıklı olması bizim için son derece önemliydi. Ve bu proje bu 2 yıllık dönem içerisinde inanılmaz başarılı yürüdü. 22 diş hekimi ve 80'e yakın sağlık personeliyle yürüyen şimdi bu projede 30 bine yakın çocuğumuzu sadece taramadan değil aynı zamanda tedaviden geçirdik. Yani 3 yıllık periyot içerisinde Kadıköy'ün de bütün ilkokul öğrencileri bu işlemden geçirmiş olacak ve şu demektir bu, 8-10 sene sonra Kadıköy'de sokakta yürüyen veya Kadıköy'den çıkıp üniversiteye giden bütün çocuklarımız sağlıklı olabilecekler. Bu bizim için son derece önemli bir projeydi. Bundan sonra devam edecek.
Sayın Başkan, son olarak 29 Mart seçimleri için Kadıköylülere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii Kadıköy'ler bugüne kadar eleştirileriyle, fakslarıyla, mektuplarıyla, takdirleriyle bize devamlı olarak yardımcı oldular. Yani bu 15 yıl dönem içerisinde Kadıköy'de ne kadar güzel eser yapılmışsa hepsinin altında Kadıköy'den imzası var. Dolayısıyla Kadıköy'lerin önümüzdeki dönemlerde de bu katkılarını devam ettirmesini istiyorum. Tabii bu katkıları son derece önemli çünkü aynı zamanda kenti ve kamuyu da korumaya yönelik bir duruşu var Kadıköy'lerin. Yeşil alanlar talan edilmek istediğinde onlar yürüdüler, dava açtılar. Kamu malları satışa çıkarıldığında onlar bunun karşısında durdular, davalar açtılar ve kendi mallarını korumaya kalktılar. Bu önemli bir duygu. Ülke adına da son derece önemli bir duygu. Yani ülkenin neresinde bir yurttaşımızın tırnağı kanasa ve ülkenin herhangi bir yerinde sıkıntı olduğu zaman Kadıköy'den ses duyarsınız. Bu son derece önemlidir. Kadıköy'ler demokratik laik hukuk devletine son derece bağlı ve inanılmaz ve günceli takip edebilen, kendi başına özgürce düşünüp özgürce karar verme yeteneğine sahip olan bir yapıya sahipler. Bu yapıdaki insanların katkılarının devam etmesi gerekir. Önümüzdeki 5 yılda da bu katkının devam edeceğini düşünüyorum. Kadıköylülere benim de sorum var. Yani bakın Mesut Bey zamanında Kadıköy'ü çok istiyordu biliyorsunuz. Sayın Erbakan geldiğinde istediler. Şimdi Tayyip Bey Kadıköy istiyor. Ne diyorsunuz? Vermeye hazır mısınız?
Biliyorum, sizler Kadıköy'ü başka yerlere teslim etme niyetinde değilsiniz. O bakımdan bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda ufak tefek aksamalarımız olsa dahi beyinsel ve düşüncesel olarak aynı hedefe yürüdüğümüzü ve hiçbir zaman ilkelerimizden taviz vermediğimizi çok iyi biliyorsunuz. O bakımdan yeni 5 yılda sizlerle birlikte olmaktan, Kadıköy'e ve ülkeye birlikte hizmet etmekten büyük mutluluk duyacağım. Kadıköylülerle övünüyorum. Sizlerin belediye başkanı olmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize başarılar diliyorum.